Amerika'da bu protestolar neden oluyor? Herkesin kafasında bir soru. Aslında bu birikmiş bir ego patlamasının ortaya çıkardığı bir sonuç. Diyeceksiniz ki nasıl yani ego? Evet, ego patlaması. Yani dikkat ederseniz bugüne kadar insanlar hep bencilleşme yönüne gittiler. Hep sadece kendilerini düşündüler. İnsanoğlu sadece kendini düşünmekten yeşili düşünmeyi unuttu, hayvanları düşünmeyi unuttu, başka insanları düşünmeyi unuttu. Dolayısıyla da diyelim ki orada Amerika üzerinde anlatırsak, orada bir ırkın kendini üstün ırk görmesi sonucunda işte diğer azınlıklar, ne bileyim siyahi insanlar, işte Asya kökenliler, Latin kökenliler, Avrupa kökenliler, bunlar diye ayrıldığı zaman insanlar işte böyle problemler çıkıyor. Çünkü sen egoist olarak davrandığı için, sadece kendine yaşama hakkı tanıdığın için bu sorunu yaratıyorsun. Buradaki problem ben kelimesinin, bencilliğin dışa vurumudur. Biz bunu aylar önce söyledik. 8 ay önce ben bu mantrayı gündeme getirdiğim zaman çok kişi dedi ki hocam ben biz yazamıyorum. Bugün daha mükemmel beni yaratıyorum diye yazmak istiyorum. Öyle elim geliyor. Çünkü alışmış. Hep ben demeye, hep bencillik yapmaya. Şimdi bakın aslında oradaki çözüm çok basit. Çözüm nedir biliyor musunuz? Bu dünyada aslında her şeyin çözümü çok basit. Eğer biz kelimesini biz yaşam şeklimiz haline getirirsek, biz kelimesini biz hayatımızın merkezine oturtursak aslında ülkemizde de dünyada da karşılaşılan bütün problemleri çözebiliriz. Gayet basit. Amerika örneğinde devam edelim. Diyelim ki Amerika'da yaşayanlar şöyle düşünseler, biz burada paylaşacağız, biziz. Daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Yani bir şey düşünürken yanımdakini de düşüneceğim, komşumu da düşüneceğim, akrabamı düşüneceğim, şehrimde yaşayanları düşüneceğim. Egoist olmayacağım, çevreye zarar vermeyeceğim, diğer canlıları da düşüneceğim dediği zaman o zaman problem. Zaten biz diyen bir insanın ırkçılık yapma olasılığı sıfırdır arkadaşlar yani. Sen biz kelimesini hayatının merkezine yerleştirdiğin zaman artık sen bencil olamazsın, sen egoist olamazsın, sen ırkçı olamazsın. Olamazsın. Ben kendi memleketimden biliyorum. Ben Mardinliyim. Bizim memleketimizde Ermenisi de, Süryanisi de, Yahudisi de, Yezidisi de, Kürdü de, Arabı da, Türkü de, bütün sayamadım Zazası da hepsi gayet güzel yüzyıllardır yaşıyorlar. Bütün ibadet merkezleri de var yan yana. Hiç kimse kimseye bir saygısızlık etmez. Çünkü bu bir yaşam şekli, alışkanlık, öyle büyümüş oradaki insanlar. Ben de diyorum ki dünyada bu eğer oturtulursa, biz kelimesi yaşamın merkezine getirilirse her şey çok kolaylaşacak. Ve bu olacak. Yani bu bencilliğin sonu olamaz zaten.
Bu bencillik sonucunda denizleri de mahvettik, çevreyi de mahvettik, diğer canlılara yaşama şansı vermedik. Dolayısıyla da bugün yolun sonuna geldik bencillikte, en üst noktadayız. Düzen tıkanması diyorlar ya, aslında düzen tıkanması dedikleri bencilliğin artık son noktası burası. Bitti. Böyle devam edemeyiz yani. Biz eğer global düşünmezsek, biz eğer sadece kendimizi düşünürsek bu işin içinden çıkamayız. Bu dünya yaşanır bir dünya olmaktan çıkar. Ve bu problemler bir gün hastalık olur, ikinci gün ekonomik problem olur, üçüncü gün başka problemler olur ve böyle devam eder. Ve göreceksiniz, ben geçen günkü yazımda şunu söylemiştim. Bu yazımda işte Milliyet'te, Hürriyet'te, Sözcü'de, Meliklerde, bununla beraber birkaç dergide daha yayınlandı. Şu lafı söyledim, çok önemli. İlk defa ben söyledim. Dedim ki ileride biyoliderler devri başlayacak. Biyoliderler. Yani biyolider derken işte ayrımcılık yapmayan, çevreye saygılı olan, diğer hayvanlara saygılı olan, insanlara saygılı olan, biz kelimesini içine yerleştirmiş liderler görecek. Göreceksiniz ileride. Bakın bunun ilk şeyleri Fransa'da başladı, ilk adımları. Macron'un partisinden 20 kişi istifa etti ve dediler ki biz Yeşillere yönelik bir parti kuracağız dediler. Ve şu anda mesela Macron azınlığa düştü. Bu böyle gelişecek çünkü gördüğü insanlar, yani bu sistemde, bu egoistlikte devletler vatandaşını düşünmek zorunda. İnsanlar başka insanları düşünmek zorunda. Bunları görmeyen, çözmeyen, bunları gözünü kapatan liderler işte öyle oldu. Yani Macron mesela şu anda onun hakkında davalar açılıyor. İşte maske konusunda bizi kandırdığın için, bize daha önceden yanlış bilgiler verdiğin için, bizi yanlış yönlendirdiğin için, süreci iyi yönlendirmediğin için, sağlık sisteminin altyapısının çok yetersiz olduğunu gördük. Burada da devlet de sorumlu diye başladılar ve bu böyle devam edecek. Yani göreceksiniz, bence sancılı bir dönem geçiyor ama bence biz kelimesi bu dünyanın merkezine oturacak ve o zaman da bu dünya daha güzel bir dünya olacak. Daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Bugün daha mükemmel bizi yaratıyoruz. Teşekkür ederim.